Ee, merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Ee, bugün size Minecraft e, nasıl indirilir onu göstereceğim. Yanında Selo var.
Söyleme.
Selo, Selo var hani.
Selman.
Arkadaşlar ilk önce tarayıcımıza giriyoruz. Benim Google mesela. Arkadaşlar buraya Minecraft Launcher indir yazın. Arkadaşlar ilk baştakine tıklıyoruz. Hemen açılsın. Şunu çekeyim. Arkadaşlar bu burası paralı bölünmüş. Kusura bakmayın. Ha arkadaşlar özgür e, görgülü e, mesela o orası e, virüsüz. Hani ben oradan indirdim Minecraft'ımı. Arkadaşlar burada indir Turbobit var.
Evet. Bu arada ben kendimi tanıtayım. Ben Selman.
Arkadaşlar buna tıklıyoruz.
Fatih'in arkadaşı oluyorum. Minecraft'ı indiriyoruz.
Arkadaşlar buna tıklayın. B C nokta V C diye <laughs> şey gelecek. Ee, zaten burada videoları var. Nasıl indirilir diye.
İzleyebilirsiniz yani.
Evet, Minecraft skin değiştirme. Java hatasını veriyor. Ondan sonra otuz iki bit hatalarını veriyor. Şuraya geç diyelim. Sayfa yükleniyor. Yavaşladı biraz, kusura bakmayın. Şöyle iki dakika yenileyim. Ha, arkadaşlar böyle e, indirme süresi falan veriyor. E, buna bakmayın. Bir saat değil bu. E, benimki on dakikaya falan indirdi. Arkadaşlar yüksek hızla indirmeye dört dakika ama paralı burası. Direkt normal indirme deyin. A, a, arkadaşlar e, buraya çarpı olarak basın geçin. Benim bilgisayar yavaş lan.
Arkadaşlar bunu şey yapıp Devlanda basarsanız direkt iner. Ben indirmeyeceğim çünkü benimki indi. Hemen size neler olacağını göstereyim. Neler çıkacağını. Ee, indirenler. Hemen göstereyim. Hı. Arkadaşlar isterseniz buradan da indirmeyin. Şuradan indirin. w w w nokta uniocraft nokta com'dan. Ben oradan indirmişim. Kusura bakmayın.
Abi çok hata yapıyorsun bak.
Arkadaşlar a, a, buradan Minecraft indire e, basarsanız iner. Bakın burada Minecraft diyor. İndirme başlamadıysa tıklayın falan diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya oluştu. Ben ben de indi. Göstereyim hemen. Değil mi Selman?
Göster bakayım.
Arkadaşlar işte şöyle bir dosya iniyor. Buna girdiğiniz an şöyle basın, çalıştır deyin. Ve direkt Minecraft açılır. Bunu isterseniz masa üstüne atın. Ben atmayacağım çünkü benim Minecraft var. Hani arkadaşlar benden bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayınız.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hemen durdurayım.
Nereden dedik? Ha? Duydun mu?
Evet, bekle. Bay bay.